Şeyler yaptı ama evde yapılabilecek egzersizler gösterecek olursak eğer, çünkü hala evde evdeyiz aslında. Yani işimiz ve gerekli şeyler dışında dışarı çıkmıyor hiç kimse.
Hala. Hı hı.
Ne önereceksiniz?
Mesela şunu önerebilirim. Mutfakta yemeğini yaptığı yerde.
Tamam.
Ama şu değil yani e, bazen işte yazıyorlar. Hocam sadece iki dakika işte şu egzersizleri yaptım günde ama en az on kere yapıyorum.
Heh.
Farklı farklı saatlerde değil de mesela ocağın altını kısıp e, yemek yaptığım yerde atıyorum bacak egzersizi.
Tamam. Heh. Hadi yapalım. Ay ne kadar güzel.
Hadi yapalım. Dik durdum.
Evet.
Bakışlarım karşıda. Ayaklarımı omuz mesafemde açtım. Kalçam sıkı. Aldım nefes vererek diz kapağımı hiç bükmüyorum. Ve parmak ucum karşıya bakıyor.
Oo.
Evet.
Çok güzel. Tabii ben topukların üzerinde bunu yapıyor olmama kaç puan veriyorsunuz bilmiyorum ama yeter ki isteyin. Her şekilde yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi burada mesela diz kapağımı büktüğümde, ayağımı serbest bıraktığımda, e, doğru omurgada, doğru pozisyonda yapmadığımda istediğim yerler çalışmaz.
Tabii. Şimdi neresi çalışıyor? Mesela ben kalça hissediyorum.
Mesela kalçamız çalışıyor, basenler çalışıyor.
Of. Yansın yağlar.
Bir tık da oblik dediğimiz yan karınlar.
Ha.
Ama şimdi onun için daha güzel bir şey yapacağız.
Ay harika. Bunu kaç tane yapalım Ebru?
Mesela bundan on beş çarpı üç tane yapsın.
on beş çarpı üç. Heh, tutunun tezgahın yanına, yemeğin altını kısın, yanmasın.
Evet. Aynen.
<laughs> Dikkat edin. Buyurun, on beş tane.
on beş tane. Bu bitti.
Oh. Tamam, bu bitti.
Bu defa arkaya doğru.
Aa,
Bu defa parmak ucum yere bakıyor.
aa.
Bu.
Bu da güzel. Bu da gene hani o popoyu kaldırmak için şey falan koyuyorlar içine, ek dolgu falan.
Evet. Yine kalçam sıkı. Evet. Hiç gerek yok.
Hah, bakın kalktı popolar.
Yine burada yaptığım zaman burada da önemli olan vücudumu öne atmayacağım.
Buyurun.
Olabildiğince dik. Bacaklarımı olabildiğince geriye atıyorum ama yine kalçam sıkı. Orada zaten sıkıştığını hissediyoruz.
Hissediyoruz. Aynen öyle.
Ve parmak ucum hep yere bakıyor. Yani point'te aslında.
Oh. on beş çarpı üç de buradan.
Hem e, basen hem de oblik dediğimiz yan karın hareketi yapacağız.
Peki. Gitsin şuradaki yağlar. Yani çünkü evde oturduk, kilolar aldık, yağlandık.
En zor giden yer de onlar zaten.
Değil mi? Peki.
Şimdi diz kapağımı doksan derecelik bir açıyla kaldırdım. Parmak ucum yine aşağı bakıyor pointte. Yana doğru açtım. Vücudum ama karşıya bakıyor.
Çok bu beni aşar. Ben bunu şu anda yapamıyorum da.
Vücudumu dönder. <laughs>
Şöyle böyle. Nur yapar. Nur gel bizimle yap. Gelebilecek misin? Gel Nur'um. Gel. Nur topuklu, hep topuklu. Öyle yaşı, öyle yatıp öyle kalkıyor. Gel Nur. Heh. Kaldır Nur bacağı.
Evet.
Heh, bak.
Önce bir destek aldım.
Bak hemen başladı.
Diz kapağımı kaldırdım.
Evet.
Diz kapağım ve topuğum aynı hizada. Bir tık daha öne alalım. Evet. Ayağım pointte, parmak ucum yere bakıyor.
Evet.
Açtım bacağımı. Buradan destek alalım ama.
Hah, al Nur, düşme.
Evet. Vücudum önde ve şimdi burada daire çiziyorum.
Oo bak.
Evet.
Ne yapacak bu daire bize?
Şu anda tam basen ve obliklerim çalışıyor.
Ay basen oblik. Ha burası da çalışıyor.
Bundan on beş tane yaptırırsam bana söylenecek Nur.
Ama yukarıda olunca. Değil mi?
<laughs> Mesela bundan on beş tane bir tarafa yaptım.
Nur nasıl?
Daha sonra on beş tane ters tarafa.
Evet. Ters.
Tam ters tarafa yapacağım.
Ay çocuklar çok güzel bu hareketler, müthiş oldu. Nur mesela sen beni burada izliyorsun stüdyo şefi olarak. Oturduğun yerde ya da oturmadığın yerde şöyle kenarda.
Evet. Bundan yine her bir bacağı on beş iç, on beş dış daire şeklinde üç set yapalım.
<laughs> Çok teşekkür. Tamam, yana yaptık, arkaya yaptık üçer set, çevirdik.
Evet.
Sonra
Daha sonra şimdi buradan destek alıyorum.
daha sonra. Heh. Tamam.
Yine kollarımı omuz mesafemde açtım.
Evet.
Bir ayağımı öne aldım.
Evet.
Diğer ayağım geride. Burada dikkat etmem gereken şey diz kapağım ayak parmak ucumu geçmeyecek ve yere değmiyor aslında bacağım.
Ay işte bu çok güzel.
Değer gibi olup geri çekiyorum.
Bu da harika.
Evet.
Squat mı bu? Ne?
Bu aslında tam squat değil.
Lan değil.
Şu anda yine kalçam çalışıyor. Aynı zamanda bacağımın tüm kasları çalışıyor.
Ay gerçekten çalıştırttı yalnız.
Evet. Şimdi bu bir tık kolayı. Bir sonraki aşamada burada sol bacağımı sabit tutup sadece sağ bacağımı.
Küçük küçük.
Evet. Minik minik.
Vay vay vay. Minik minik, o da yine farklı bir hareket. Sonra sol bacak yapıyoruz.
Sonra sol bacak. Bunda da yine her bir bacağı yirmi çarpı üç. Yani e, yirmiyi geçmesinler.
Tamam.
Onun altına düşmesinler. Ama mutlaka üç sete tamamlasınlar.
Tamam.
Ve her set arasında da e, yaklaşık bir altı saniye, yedi saniye kadar dinlenme versinler.
Bir nefes al.
Evet.
O kadar. Peki günde kaç saat pilates yapılmalı diye bir soru var. Yani saati var mıdır spor yapmakla ilgili bilginiz?
E, saati şöyle, az önce de söyledim ya, hani gün içinde beş dakika bir, altı dakika bir, on kere yapacağımızı e, bir kere bir saat boyunca ya da elli dakika boyunca yapalım.
Amacı nedir bunun? Yani vücut bir yerden sonra yağ yakmaya başlıyor. O kaç dakikadır aşağı yukarı? O çok ferahlatıcı bir düşünce.
Şimdi o kişiye ve harekete göre değişiyor ama mesela yürüyüşe çıktım, yavaş adımlarla yürüyorum, vücut zaten yirminci dakikadan sonra ya da işte on beşinci dakikadan sonra yağ yakmaya başlayacak.
Evet.
E şimdi ben yirmi dakika yürüyüp bırakırsam, bir yere gittim yürüyerek, yirmi dakika gittim, dönüşte de yirmi dakika yürürüm.
Ha. Tabii.
Aslında bunun bir anlamı şeyi yok, önemi yok. Onun, onun yerine bir saat boyunca yürüyüp gelin.
Yürüyün. Hem yansın yağlar, sonra da kondisyon kazanalım.
Aynen öyle.
Harika.